SGTV Denizcilik Haberlerine hoş geldiniz. Ben Deniz Güzgen. 30 Ağustos Zafer Bayramı nedeniyle İstanbul Boğazı yat yarışları gerçekleşti. 30 Ağustos Zafer Bayramı nedeniyle İstanbul Boğazı yat yarışlarında İstmarin Kupası dereceye girenler belirlendi. Landbridge VLCC satışlarını tamamladı. Hong Kong merkezli armatör Landbridge, devlet tarafından işletilen China State Shipbuilding Corp'un armatörlük aracı olan vatandaşı CSSC Shipping ile finansal bir anlaşma imzaladı. MSC ve Samsung Heavy Yüzer CO2 depolama ünitesi konseptini sergiliyor. Malezya'nın en büyük denizcilik şirketi MSC ve Güney Koreli gemi yapımcısı Samsung Heavy Industries, SEE, denizcilik sektöründe karbon yakalama ve depolama, CCS, değer zincirinin verimliliğini arttırmak amacıyla Yüzer CO2 depolama ünitesi için kavramsal bir tasarımı tamamladı. JP Morgan, Çin'de daha fazla metanol çift yakıtlı tanker için imza attı. JP Morgan'ın Çin'deki metanolle çalışan ürün taşıyıcı sipariş defterine Guangzhou Guangzhou Uluslararası Tersanesi'nde iki gemi daha eklediği söyleniyor. Celestyal Cruise Türkiye'den yeni gemiyle yepyeni bir program, 3 kıta. Yunan adaları uzmanlığıyla bilinen Celestyal Cruise, Ege'den Doğu Akdeniz sularına uzanan, Avrupa, Asya ve Afrika'yı kapsayan yepyeni bir kruz rotasını Türkiye programına aldı. Türk sahipli gemilerin tutuklanma oranı 2022'de %41 arttı. Türk sahipli gemilerin küresel limanlarda tutulma oranı 2022'de bir önceki yıla oranla %41 arttı. AB, Ukrayna tahılının ihracatını mali destekle kolaylaştırmak istiyor. Avrupa Birliği, Karadeniz tahıl girişiminin sona ermesiyle birlikte nakliye fiyatları yükselen Ukrayna tarım ürünlerinin uluslararası piyasalarda satılabilmesi için mali destek sağlamayı planlıyor. Milas'ta av sezonuna girmeye hazırlanan balıkçılar için tören düzenlendi. Muğla'nın Milas ilçesinde, av yasağının bu gece yarısı sona ermesiyle denize açılacak balıkçılar için tören gerçekleştirildi. Avustralya, İtalyan şirketten akıllı deniz mayınları satın alacak. Avustralya Savunma Bakanlığı, çok uluslu Alman savunma sanayi şirketi Rheinmetall'in İtalya'daki yan kuruluşu RWM Italia ile ülkeye akıllı deniz mayınları ithal edilmesi ve bu mayınların ülkede üretilebilmesi için malzeme ve teknoloji tedariki konusunda anlaştı. Deniz Harp Okulu Diploma ve Sancak Devir Teslim Töreni. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Milli Savunma Üniversitesi Deniz Harp Okulu Komutanlığı Diploma ve Sancak Devir Teslim Töreni'ne katıldı. Balıkçılar, "Vira Bismillah" diyerek denize açıldı. Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi'nce av sezonunun açılışı dolayısıyla Kumbağ Mahallesi'ndeki balıkçı barınağında tören düzenlendi.
İngiltere'den Japonya'nın Fukushima kararına destek. İngiltere, Japonya'da 2011'deki depremin ardından meydana gelen tsunami'de zarar gören Fukushima Daiichi nükleer santralindeki radyoaktif atık suyun okyanusa boşaltılması kararını desteklendiğini bildirdi. Amerika Birleşik Devletleri'nin batı kıyısındaki liman işçileri 6 yıllık yeni sözleşmeyi onayladı. Amerika Birleşik Devletleri'nin batı kıyısı nihayet grev tehdidinden kurtuldu. Uluslararası Liman ve Ambar İşçileri Sendikası dün yaptığı açıklamada, liman işçilerinin Pasifik Denizcilik Birliği ile yapılan sözleşme anlaşmasını onaylama yönünde oy kullandıklarını ve böylece önemli bir endüstriyel huzursuzluk döneminin sona erdiğini duyurdu. Hopaport 2023 yılı 7 aylık liman bilgilerini açıkladı. Açıklanan bilgilere göre Hopaport'ta 7 ayda 96 gemiyle 424.516 tonluk işlem gerçekleşti. Ürdün ordusu Bahreyn merkezli Uluslararası Deniz Güvenliği Koalisyonu'na katıldı. Ürdün ordusunun, Körfez bölgesinde deniz seyrüsefer güvenliğini sağlayan Uluslararası Deniz Güvenliği Koalisyonu'na katıldığı bildirildi. Jamaika'nın ilk yüzer iskelesi geliyor. Alman, Türk ve Jamaikalı yatırımcılardan oluşan özel bir ortak girişim olan German Ship Repair Jamaica Limited ilk yüzer iskelesini Jamaika'ya getirdi. Bir sonraki SGTV Denizcilik haberlerinde buluşmak üzere, şimdilik hoşçakalın.